Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlık, Sizi tarih affeder mi? Şöyleydi o stadyumda okunan ant. Ant içeriz ki laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına, uzanacak eller karşısında bizi bulacak ve kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk, şerefimize yaşayacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, başta kayıtsız kaldı bu yemine. Bazı kurmayları tepki göstermek bir yana, olumlu karşıladı. Ancak daha sonra mahallenin radikalleri ses yükseltti. On yıllardır her mezuniyet töreninde okunan bu andı darbecilik göstergesi ilan ettiler. Birden hava döndü. Erdoğan ve ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli teğmenleri hedef tahtasına koydu. Savunma Bakanı Yaşar Güler, yeni girdiği siyasetin sunduğu koltukla, kırk yıldan fazla üstelik aynı yemini ederken giydiği o üniforma arasında sıkışıp kaldı. Ancak siyaset bu. Koltuk kıymetli. Beş teğmeni feda etmeyi seçti. Erdoğan, o kılıçları kime çekiyorsunuz diye sormuştu. Sorunun cevabı yemin metninde var zaten. Ben büyük harfle ve altını çizerek tek tek sıraladım. Bir defa daha yazayım. Laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, milletin namus ve şerefine, vatanın bir karış toprağına uzanacak ellere çekilmiş o kılıçlar. Gayet açık değil mi? Bu yemin nedeniyle teğmenleri feda etmek isteyen Cumhurbaşkanına, M H P liderine ve Milli Savunma Bakanına sormak lazım. Nesine karşısınız? O yemin törenine yüzlerce subay katılmıştı. Bu yemini tören sırasında okumak istediklerinden, komutanlığa dilekçe veren, o dilekçeleri takip eden, aralarında dönem birincisinin de bulunduğu, beş teğmen kurban seçildi. Teğmenler törende yemin etmek istemiş, komutanlık reddetmiş. Teğmenler de tören bitmiştir komutanım, arz ederim komutu verildikten, yani tören bittikten sonra sahaya koşmuş. Emir törende ve tören alanında kalmış. Teğmenler tören alanının dışında yemin etmiş. Olmayan emre itaatsizlik olur mu hiç? O hareketi tören sırasında yapsalardı disiplinsizlik olurdu. Olurdu ama onun cezası da ordudan ihraç olmazdı. Yüksek Disiplin Kurulu dün toplandı. Savunma vermeye gelen beş teğmeni arabadan inip bakanlık nizamiyesine kadar yürürken izledik. Beşi de çakı gibiydi. Harp okullarımızın nasıl subaylar yetiştirdiğini bu vesileyle bir daha görmüş olduk. Beşi de bir nevi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vitriniydi. Ben onları izlerken şahsen gurur duydum. Disiplin soruşturmasıyla işi bu aşamaya getirenlerin hangi akla hizmet ettiklerini gerçekten anlamadım.
Eğer Yüksek Disiplin Kurulu ihraç kararı verirse, o süreci başlatan Savunma Bakanı da, o kararı veren Y D K üyeleri de büyük bir vebal altına girer. İktidar cenahı kendilerini takdir eder, sırtlarını sıvazlar, belki koltuğu da korurlar ama bu halk onlara hakkını helal etmez. Tarih, hiçbirini affetmez. Koltuk gittiğinde, sokağa çıktıklarında ülkeye, millete, cumhuriyete ve Atatürk'e bağlılık yemini eden subayları ordudan atanlara hangi muamele yapılması gerekiyorsa o muameleyi görürler. Benden söylemesi. Numan Bey, bu komediye son verin artık. Sürekli okuyucularım bilir. Bizim mahallede Meclis Parkı dediğimiz bir park var, uzun adı Milli Egemenlik Parkı. Bu ismi de duvarlarında yazan tek kuvvet vardır, millettir, tek güç milli egemenliktir, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir gibi vecizelerden alıyor. Gelin görün ki, o parkta artık tek güç var, o da polis. Parkı aylar önce eylem yapılmasın diye çitlerle çevirip kapattılar. Parkın esas bölümü aylardır kapalı unutuldu. Hani Nazım Hikmet, Gülhane'deki ceviz ağacı için yazmış ya. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Bizim parkta da durum aynı. Ben bir parkım meclisin yanında, ne meclis bunun farkında ne de, beni kapatan, polis farkında. Sayın T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş, azıcık inisiyatif alın, azıcık dirayetli olun ve bu komediye son verin lütfen. Yoksa siz de tarihe durduk yerde park kapatan polise söz geçiremeyen T B M M Başkanı diye geçeceksiniz. Benden söylemesi. İkinci yazı. Başlık, peki umut hakkı nedir? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın AK Parti milletvekilleriyle sohbetinde ev hapsi, mev hapsi diye bir şey yok. Kendisi dahi çıkmak istemiyor. Bunlar nereden çıkıyor? Af diye bir şey yok. Bebek katiline af yok dediği iddia edildi. Aslında iddia edildi demek de doğru olmaz. Zira bu bilgiyi kamuoyuna aktaran meslektaşımız Abdülkadir Selvi'nin bu konuda yaş tahtaya basmayacağına inanıyorum. Ben de kendi kaynaklarımdan kontrol ettiğimde, milletvekillerinin efendim bize, Öcalan serbest mi kalacak diye soruyorlar. Bu partimize zarar verecek endişelerini dile getirdiğini, Erdoğan'ın da mealen Selvi'nin aktardığı o cümleyi kurduğunu öğrendim. Erdoğan'ın bu sözleri, meseleye başka bir boyut kattı. Çünkü bu sözlerle, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin başlattığı süreç birbiriyle çelişti. Neden böyle yazdığımı anlamak için önce Bahçeli'nin ne dediğini anımsayalım. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa, gelsin T B M M DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse, umut hakkının kullanımıyla ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
Eğer Türkçeyi konuşuyorsak ve doğru anlıyorsak, bu sözlerden Bahçeli'nin gayet açık bir şekilde P K K lağvedildiğinde Öcalan'ın umut hakkından yararlanması için bütün kapıların açılacağını söylediğini görürüz. Peki nedir umut hakkı? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, umut hakkını Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin özgürlük ve güvenlik konulu üçüncü maddesi çerçevesinde değerlendiriyor. A İ H M'in umut hakkı kapsamında verdiği kararlara bakılırsa, müebbet hapis cezası almış, yani hakkında ölene kadar cezaevinde kalacağı hükmü verilen suçlular, ölmeden dışarı çıkabileceğine dair umutlu olabilir. Bu suçlular, gerekli şartları yerine getirirse ölmeden özgürlüğe kavuşabilir. Birçok ülkenin ceza infaz mevzuatında yer alan şartlı tahliye aslında umut hakkının uygulaması haline gelmiş. Gerekli yasal düzenlemelerin yapılması, yani umut hakkının önünün açılması halinde, Öcalan'ın bir gün şartlı tahliye hakkından da yararlanması gündeme gelebilir. Bakın ev hapsi, bir çeşit infaz, hatta tutukluluk halidir. Şartlı tahliye ise dışarıda yeniden suça bulaşmamak, suç işlememek gibi şartları yerine getirerek tamamen serbest kalmayı öngörüyor. DEM heyeti, meseleyi umut hakkı üzerinden ele alıyor. Erdoğan ev hapsini o da istemiyor diyor ama DEM de Öcalan'ın örgütü lağvettikten sonra ev hapsine çıkarılması, hatta serbest kalması gibi bir beklenti mevcut. Zaten, kaynaklarımın anlattığına göre, iki bin on üçte başlayan çözüm sürecinde Öcalan'ın cezaevi koşulları iyileştirilmiş, kaldığı kapalı bölüm genişletilmiş, avlu gibi kullandığı yer yirmi beş metrekarelik bir bahçeye dönüşmüş. Belli ki M H P ve AK Parti tabanından Öcalan'ın özgür kalacağına dair haberler yüzünden büyük tepki geliyor. Zaten anketlerde de insanların yüzde altmışından fazlası yeni çözüm sürecine karşı çıkıyor. Erdoğan'ın ev hapsi mev hapsi olmayacak sözleri tabandaki tepkileri yumuşatır mı bilmiyorum. Ancak, Bahçeli'nin vaat ettiği umut hakkı ev hapsinden çok daha fazlasını ifade ediyor. İnanmıyorsanız A İ H M'in verdiği umut hakkı kararlarının detaylarına bir bakın. İktidar madem terörsüz Türkiye için cesur adımlar atmaya başladı, o halde halka da doğru bilgileri vermek zorundadır. Üçüncü yazı. Başlık, erken seçim iki bin yirmi altıda mı? Türkiye ilginç bir noktaya sıkıştı. Bütün işler kötü gidiyor ama ne iktidar ne muhalefet bir çıkış bulabiliyor. Ekonomi düşük ücret yüksek fiyat sarmalından çıkamıyor. Enflasyon TÜİK'e rağmen düşmüyor. Adalet sistemi tıkanmış. Muhalefet için giyotin gibi davranan savcılar mahkemeler, iktidarla bağlantılı yolsuzluk, usulsüzlük vakalarına kayıtsız kalıyor. Yapılan yüksek zamlar karşısında düşük ücretlerle çaresiz kalan vatandaşa oluyor ama vatandaş da derdine çare bulamıyor.
Muhalefet geçim yoksa seçim var gibi akıllıca bir slogan üretmiş ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, seçimi sadece iki şarta bağlamış. Biri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ülkeyi seçime götürmesi. Diğeri ise T B M M'nin seçimlerin yenilenmesi kararı alması. Cumhurbaşkanı T B M M'yi feshedip ülkeyi seçime götürürse bir daha aday olamıyor. Bu nedenle bu ihtimalin gerçekleşmesi imkansız. T B M M'nin de seçimleri yenileme kararı alması üç yüz altmış milletvekilinin oyuna bağlı. Şu anda ne iktidar ne muhalefet bu çoğunluğa sahip. O nedenle de seçimlerin yenilenebilmesi için iktidar ve muhalefetin ortak karar alması şart. Peki iktidarla muhalefet erken seçim konusunda ortak bir karar alabilir mi? Cevap: Muhalefet iki bin yirmi altı Mart ayından sonra hiçbir seçimlerin yenilenmesi kararına destek vermeyecek. İktidar da seçimlerin yenilenmesi kararını iki bin yirmi yedinin Kasım ayında yaptırmayı planlıyordu. Tablo, muhalefetin tavrı nedeniyle iktidarın istediği gibi gerçekleşmedi. Oysa, Şanlıurfa'da yeniden aday olmak istediğini açıklayarak niyetli olduğunu gösteren, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da yeniden aday olabilmek için T B M M'nin seçimlerin yenilenmesi kararına muhtaç. Peki seçimlerin iki bin yirmi yedi Kasım ayında yapılamayacağını gören Erdoğan ne yapacak? Bu durumda iki seçeneği var. Eksi iki bin yirmi sekizdeki olağan seçimlere kadar görevini sürdürecek ve aday olamayacağı için siyasete veda edecek. Muhalefetin seçim en geç iki bin yirmi altı ilkbaharında şartını kabul edecek. Bu durumda yeniden aday olabilecek. Aday olursa da seçimleri kazanmak için elinden geleni yapacak. Ankara kulislerinde AK Parti'nin bu ihtimale de hazırlık yapmaya başladığı konuşulmaya başlandı. İlk sinyal Erdoğan'ın yeniden aday olma isteğini dillendirmesiydi. Peşi sıra yakın kurmayları Erdoğan'ın adaylığı için zemin oluşturmaya başladı. Şimdi sıra seçim için ekonomik zemin hazırlamaya. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın asgari ücrete ara zam yapılma ihtimalini dillendirmesi, aile yılı kapsamında bazı avantajlı ekonomik paketlerin hazırlanması gibi sinyaller, iki bin yirmi beş yılının seçime hazırlık yılına dönüşebileceği ihtimalini akıllara getiriyor. Bu arada C H P'li belediyelere yönelik yolsuzluk operasyonların artması, çözüm süreci çerçevesinde Kürt seçmenle geniş kapsamlı bir bağ kurulması gibi unsurları da ihmal etmemek gerek. İktidarın seçim sinyallerinden biri de kamuoyu yoklamaları. Türkiye'nin sorunlarını çözerse Erdoğan çözer mesajının çıktığı anketleri görmeye başladık. Halbuki o anketlerde yaratılan algının aksine Erdoğan çözer diyenler çoğunlukta görünse de üçte bir oranında kalıyor. Soru sorulan üç kişiden ikisi Erdoğan'ın çözemeyeceğini düşünüyor. Aynı anketlerde Suriye'deki gelişmelerin Erdoğan'ın oylarını artırdığına dair yorumlarda dikkat çekiyor.
İşin algı zemini de hazırlandığında iki bin yirmi altı ilkbaharında seçim olma ihtimali yükseliyor. Peki böyle bir gelişmeye muhalefet hazır mı? C H P Genel Başkanı Özgür Özel Hodri meydan dese de muhalefetin hazır olduğunu söylemek zor. Milliyetçi taban yediye bölünmüş. Muhafazakar taban beşe bölünmüş. C H P hala tek parça ama iktidar C H P parçalansın diye her yola başvuruyor. C H P'nin İmamoğlu, Yavaş, Kılıçdaroğlu ve genel merkez olarak dörde bölünmesi için bütün profesyonel yöntemler ve devlet gücü kullanılıyor. C H P'liler bunun farkında mı? Ne tepedekiler farkında ne taban. Baksanıza Beşiktaş'a yapılan operasyon karşısında, liderler en üst seviyede tepki gösterse de, tabanın umarsızlığına. Muhalefet için karamsar bir tablo çizdiğimin farkındayım ama durum bu. Deniz Zeyrek'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.